Olmaktan bile çekinmezdim.
Tabii.
Eğitmens kanalına hoş geldiniz. Aşk bir Rüya dizisi izleyicilerini merak ettirmeye devam ettiriyor. Video başlamadan abone olmayı unutma. Depki diyenler videoyu beğensin, Şada diyenler yorumlara arkadaşlar. Peki neler oldu ve neler olacak? Şada, Depki ve Dhruv aşkını öğreniyor. Aşk bir Rüya kırk dokuzuncu Yeni bölümde neler olacak? yedi Nisan Salı iki bin yirmi Aşk bir Rüya kırk dokuzuncu Bölüm fragman analizi. Her gün Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Aşk bir Rüya dizisinde neler yaşandı? Şada, Depki ve Dhruv aşkını öğreniyor. Aşk bir Rüya kırk dokuzuncu Yeni bölümde neler olacak? Kanal yedinin yeni Hint dizisi Aşk bir Rüya, hafta içi saat yirmi bir otuz, hafta sonu saat yirmi birde ekranlara geliyor. Gerçek adı, Depki Payarki olan iki bin on beş yapımlı dizinin hikayesi, kekemeliği yüzünden kimsenin evlenmek istemediği Depki sevgi dolu bir kızdır. Düğün günü kekemeliği yüzünden terk edilen Depki hayatını değiştirmeye karar verip bir işe girer. Yeni işinde kendisini nelerin beklediğinden habersiz olan Depki hayatının aşkını bulabilecek mi? Aşk bir Rüya'nın yeni bölümünde bugün, Divakar, Şada'ya gidip Depki ile Dhruv'un geçmişini anlatır ve hala birbirlerine aşık olduklarını iddia eder. Şada duydukları ile beyninden vurulmuşa döner, artık daha da tehlikeli olacaktır. Şada, duyduklarının şokuyla evde gezinirken Dhruv ile Depki'nin birbirlerine karşı ilgili konuşmasına şahit olur. Şada artık Depki'ye ölümcül tuzaklar kurmakta gecikmeyecektir. Ve hemen bir plan yapar. Depki yine ölümle burun burunadır. Fakat feci bir sona sürükleniyordur. Bihan ise Depki'nin kurtarıcısı olur fakat çok mu geç kalmıştır. Depki nefes almıyordur. İstediğiniz herhangi bir fası görüyorsanız, menüdeki veya araç çubuğundaki Share düğmesine basarak et boşluğa gönderin ve et voice.